GOODKLIFE Yeniden Taşlama Kılavuzu. Yüksek kaliteli takım yeniden taşlama, yüksek hassasiyetli taşlama makineleri, genişleyen taşlama milleri ve hidrolik somunlar kullanmalıdır. Takımın etkin taşlama uzunluğu üç yüz milimetrenin altında kontrol edilmelidir. Yeniden taşlama, taşlama taşı için otuz milimetre ve takım için yüz refanpartilik bir hızda, strok başına yaklaşık sıfır virgül sıfır bir milimetrelik bir taşlama hacmiyle ters yönde gerçekleştirilir. Tamamen yeni bir kesme kenarı elde etmek için normalde sıfır virgül üç sıfır virgül beş milimetrelik bir kaldırma miktarı yeterlidir. Taşlama taşı, soğutma için önemli miktarda sabunlaştırılmış sıvı ile taşlama stroku boyunca daima takımla temas halinde kalmalıdır. Taşlama taşının yeniden taşlama öncesinde, sırasında ve tamamlanmasından kısa bir süre önce aşındırılması gerekir. Yukarıdaki tabloda gösterildiği gibi, farklı takım malzemeleri ve yüzeyler için farklı tipte taşlama taşları mevcuttur. Takım yeniden taşlama hakkında daha fazla bilgi için lütfen web sitemizi ziyaret edin.